Kahramanmaraş Ağustos Fuarı'nın dördüncü gününde şu an Bahar Avize standındayız. Geçtiğimiz yıl Bahar Avize'yi göremedik. Bu yıl bir baktık Bahar Avize de burada, Hayati Bey burada, kampanyalarıyla burada. Hayati Bey, neden Ağustos Fuarı'ndayız?
Öncelikle hoş geldiniz. Fırat Başkanımıza da teşekkür ederim başlarken emeklerinden dolayı. Burada olmamızın sebebi tabii ki esnaflarımız da haliyle reklam amaçlı buraya geliyorlar. Halka daha kendini izah ettirebilmesi için. Bizler de buradayız. Müşteri portföyümüz güzel ama yine de insanların arasında daim kalmak insana mutluluk veriyor. 4 gündür bu heyecanı burada yaşıyoruz. İbrahim kardeşimiz de standımızı takip ediyor.
Evet.
Aslında yeni geldim ben de. Birkaç gündür hep böyle geç saatlerde geldiğim için alışveriş heyecanını tam tadamadım ama bunu İbrahim Bey burada daha çok tattığını biliyorum. Kendine de şunu soralım. Nasıl gidiyor acaba?
İbrahim Bey, 4 gündür buradasınız. Bahar Avize'ye ilgi alaka nasıl?
Öncelikle geldiğiniz için teşekkür ediyoruz Şeref Bey. Kahramanmaraş'ta Ağustos Fuarı tüm hızıyla devam ediyor. Kahramanmaraş'ta Ağustos Fuarı tüm hızıyla devam ederken Bahar Avize standını burada kurdu. Ve aktif olarak şu anda rağbet gören bir standımız var. Öncelikli olarak kampanyalı ürünlerimiz var. Bunlardan değinmek istiyoruz bu arada.
Evet, De bahsedelim.
Hayati Bey de değinecektir muhtemelen ama LED grubunda, küçük grubumuzda 1000 TL'lik ürünlerde 500 TL'lik kampanyamızı yaptık.
Gösterelim.
Tabii.
Gösterelim, Hemen gösterelim.
Hemen gösterelim. Mağaza fiyatı 1000 TL iken şu anda satış fiyatımız 500 TL.
Bu 500 lira mı?
Tabii ki efendim. Fuara özel fiyatımızdır. Bu ve bunun grubundaki küçük versiyonlarımızı toplu halde 500 TL'ye yapmış bulunuyoruz kampanyamızı.
Birçok üründe kampanyanız var fuara özel.
Kesinlikle öyle. Kampanyalarımız da devam edecek. 30 Ağustos'a kadar devam edecektir.
Biz şurada Şeref Bey şunu ekleyelim öncelikle.
Evet.
Maksat demin ki söylediğimiz gibi para kazanmak değil. Şimdi kampanyalarda şöyle Şeref Bey, Kahramanmaraş'ta iki şubemiz var biliyorsunuz.
Evet.
Bu iki şubemizin içerisinde binlerce çeşidimiz var. Kahramanmaraş'ın reklam yüzüyüz. Kahramanmaraş'ın zengin olarak en fazla çeşidi barındıran bir firmasıyız. Burada da malum biliyorsunuz 9 metrekarelik küçük bir alan. Buraya elimizden geldiği kadar biraz ürün koyduk. Koyduğumuz ürünleri inanın 500 TL, 1000 TL'lik maliyeti olan ürünü de 500 TL'ye veriyoruz. Maksat burada insanlara temas edebilmek. Maksat burada bir kurumsallığımızı yine aynı seviyede götürebilmek. Amacımız biliyorsunuz herkesin de amacı aynı yolda. Ağustos fuarı bütün Kahramanmaraş hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kampanyaya da insanlarımızı bekliyoruz. Avize sizler kalmasın.
Son olarak eklemek istediğim bir şey var.
Evet.
Kahramanmaraş'ta Ağustos Fuarı'ndayız. Ağustos Fuarı'nda fragman izliyorsunuz. Filmi Bahar Avize'de merkez şubesinde izleyeceksiniz. Herkesi Bahar Avize'ye bekliyoruz efendim.
Harikaydı.
O güzeldi. Bahar Avize gerçekten evinizi güzelce donatabileceğiniz, avizeleri bulabileceğiniz birçok ürün çeşidinin olduğu Bahar Avize'ye tüm Kahramanmaraş halkını bekliyoruz. Kampanyalı ürünlerden de mutlaka alınız.
Bugün sloganımız da Şeref Bey paylaşsın bize. Ne diyorduk Şeref Bey?
Bildiğiniz yerde, bilmediğiniz çeşitlerin içerisinde. Bahar Avize.
Teşekkür ediyoruz Kahramanmaraş. Fuara bekliyoruz herkesi.